Hepinize merhaba arkadaşlar. MineTime'e hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi ne oluyor? Elimdeki sonsuzluk eldiveni Thanos'cumuzun göstereyim şöyle. Gösteremiyorum mu? <clears throat> Yok, gösteremedim. Thanos'umuzun sonsuzluk eldivenini gö- e, tanıtacağım size arkadaşlar. E, modun ismi Infinity Gauntlet'ti diye hatırlıyorum. E, arkadaşlar bu bayağı bildiğiniz Thanos var yani. Endgame'de Infinity War'da falan var. Onun eldiveni böyle. Arkadaşlar bunun her şeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi o zaman like atıp abone olduysanız videoya geçebiliriz. Evet. Arkadaşlar şu an bu power modunda, power gem modunda şey e, altında da yazıyor current mode power gem diye. Yani şu an güç taşı modunda. <clears throat> Mesela bu güç taşı ne işe yarıyor? Ee, mesela bir yere sağ tıkladığınızda patlatıyor yani. Böyle böyle patlatabiliyorsunuz her yere. <clears throat> Ve her şeyi tek atıyor. Mesela şurada bir tane köy buldum. Hemen gideyim. Hatta bakın. Şurada mesela tak. Sağ tıklıyorsunuz böyle. Bir tane şey atıyor böyle. Ne onun ismi? Ateşten bir ip gibi bir şey. Ya da şu köyle. Bakın. Dur. Şöyle sağ tıklıyorsunuz. Bakın böyle ateşten ip gibi bir şey atıyor. Pat. Tek atıyor her şeye. Böyle. Ve maden falan da yapılabilir ha. Baksanıza. <clears throat> Bunun ayrı bir gücü de arkadaşlar. Şu an kuvvet ve direnç geldi farkındaysanız. Shift'e basıp sağ tıklarsanız e, kuvvet ve direnç de geliyor sekiz sekiz dakika, pardon yedi buçuk dakikalığına işte. Çok eğlenceli bir şey. Power Power Gem modunun başka bir şey var mıydı? Yok ama çok eğlenceliymiş. Ben şimdi modu nereden değiştiriyorum bakayım. Hmm. Hatırlayamadım. Hemen bakayım arkadaşlar. Ee, Infinity Gauntlet. Change Gem Mode diyor. C'ymiş. Ben bunu değiştireyim, ne yapayım? Ee, şunu Z yapayım ben. Z. Arkadaşlar sol alt köşede Soul Gem yazıyor. Soul Gem ruh taşı. Yani e, köylü buna shift'e basıp sağ tıkladığımızda yok. Mesela köylüleri de sağ tıkladığımız zaman böyle trade geliyor ya. Ben onun yerine mesela ne yapayım? Mesela domuz. Domuzumuzu alalım. Mesela arkadaşlar. Hop. Böyle bir sürü koyduk, tamam mı? Mesela bunlar köylü. Köyleri de yapacağım birazdan. Bunlar mesela eve şey çiftlik yapacaksınız. Sağ tıkladığınız zaman arkadaşlar bakın yok oldu. Burada mesela görünüyor. Number of mobs captured bir diyor. Şimdi bunu alacağım. iki olacak. Bakın iki oldu. Bunları böyle alabiliyorum istediğim gibi. Sonra geri koymak için sağ tıklama olmuyor. Shift'e basıp sağ tıklayınca da tek tek koyabiliyorsunuz geri. Geri koyayım ve en fazla yirmi beş tane alabiliyorsunuz. Ben şöyle bir şey yapayım ya.
Şöyle bir kalsın. Köylüleri de şöyle hemen böyle üstüne geçirmeniz lazım ki bakın aldım. Yoksa trade geliyor. Böyle trade yapıyorsunuz ya. Ve hemen böyle almanız lazım. Köylüleri falan alacaksınız. Mesela biraz zor. Ha, bakın aldım. Shift'e basıp sağ tıklıyorum, çıkıyor. Bunun başka bir özelliği falan yoktu, evet. Reality Gem. Arkadaşlar bu gerçeklik taşı ama ben bu gerçeklik taşını hiç anlamadım. Yani hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bayağı kurcaladım. Ama hiçbir işe yaramıyor. Sağ tıklıyorum. Shift'e basıp sağ tıklıyorum. Bir dakika, oyun modunu. Ha, şimdi anladım. Shift'e basıp ben bunu denemiştim de olmamıştı herhalde, bir sıkıntı olmuş. Shift'e basıp sağ tıklayınca sol alt köşede oyun modunuz güncellendi diyor. Mesela şu an Creative'deyim. Şu an hayatta kalmadayım mesela. Ve arkadaşlar bir de şu an bakın hayatta kalmadayım ve her şeyi kazabiliyor. Bakın. Bayağı hayatta kalmadayım. Hemen şey yapalım. Game Mode bir yapalım. Bayağı iyiymiş her reality. Bunu bilmiyordum. Şimdi Mind Gem. Bu da zihin taşı. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Shift'e basıp sağ tıklıyorum. Bir şey olmuyor. Şuna tıklayayım. Bir şey olmuyor. Arkadaşlar ben Reality ve Mind'i çözememiştim. Ama Reality şimdi çözdüm sizle beraber. Ama yok yani, olmuyor. Bir şey yok yani. Mind'da hiçbir şey yok. Böyle çekeyim bırakayım. Yok arkadaşlar, herhalde son bir tane kaldı. O da çok güzel. Ben çok seviyorum onu. Ve Space, evet. Uzay taşı. Arkadaşlar uzay taşı. Şimdi diyeceksiniz ne işe yarıyor? Bunu yani biliyor da olabilirsiniz. Bu nereye bakıp sağ tıklarsanız oraya size ışınlıyor. Bakın mesela çok uzaklara falan da ışınlayabiliyor. Şuraya ışınlayabiliyor mu? Yok. Heh. Bakın ta oradan buraya ışınladı mesela. Bayağı eğlenceli bir şey bu da. Yani bir de bu şöyle güzel bir yanda var. Çok fazla çekip bıraktığınız zaman Nether'a gidiyor ilk başta. Bakın şu an Nether'dayım. Çok fazla çekip bir de aynı şeyi yaptığınızda End'e gidiyoruz. Baksanıza. Nerede bakayım Ender ejderhası? Görünüyor burada. Şu taraflara doğru gideyim. Şu yeşil nokta. Heh, şurada. Şu tarafta gördüm sanki. Evet, bize doğru geliyor. Mesela ben bunu Z ile değiştireyim. Bir time kalmış. Bakın arkadaşlar tek attım. iki yüz canavardı. Tek yedi yani. Şunları falan da patladım. Şunlar patlamıyor değil mi? Evet. Patladı. Çok fazla çekip arkadaşlar. Aa, yok. Bu şey. Bir dakika dur. Ben hemen Soul Reality Mind Space. Çok çekip bırakıyorum. Boşluğa. Hemen dünyamıza geri dönelim biz. Ne oluyor? Çok aşağı attı bize. Çıkarız şimdi şuradan. Hoppa. Ha, neden buraya geldik biz? Haritada yüklenmedi, bir dakika. Kastırdı bayağı oyunu, baksanıza. Uçuyorum. Şundan şuraya. Heh.
Tamam, bu yüklenir iki dakika. Sonra time gem arkadaşlar, bu son olarak bu kaldı zaten. Zaman taşı. Şuraya mesela şey yapayım. Buraya zaman, yani bu şey işe yarıyor. Sağ tıklıyorum, kemik tozu etkisi. Baya böyle kemik tozu etkisi. Garip. Hatta çok şey bırakınca sanki her yer kemik tozlanıyordu da. Bir dakika, bir kafayı yedi galiba şu an bilgisayar. Kill çekeyim. Infinity. Pardon. Bu arkadaşlar bir şeyden alabiliyor. Bu ara e, eşya aradan alabiliyor. Heh, tamam. Ben modunu unuttum. Pardon. At şunu, tamam. Soul, Reality, Mind, Space. Evet. Space değil, time. Heh. Böyle kemik tozu. Bunlar şeyi de mesela fidan. Fidan da büyütebiliyoruz, değil mi? Heh, bakın büyüdü. Birkaç kere tıklayınca büyüyor. Ya da tarla falan da yaptığınız zaman da işinize yarıyor. Bir tane çapa alayım. Çapa. Bir de tohum alayım, tohum. Tohum, tohum, tohum. Arkadaşlar bu arada elimde bir sürü güzel mod var. Bu video e, güzel bir like sayısı gelirse işte onları tek tek göstereceğim bu arada. Arkadaşlar bu arada e, yanımda kuzenlerim de var. Haberiniz olsun yani, eğer ses falan geliyorsa kusura bakmayın. Time iki tane set yazdım. Tamam. Hatta bunları da büyütebiliyorsunuz. Bu, bu en sevdiklerimden ama en sevdiğim benim power ya. Bir de arkadaşlar bunların taşları var ama burada bulamıyorum ya. Mesela power yazayım. Power. Ya. Mesela gem, power gem diye çıkıyor. Bakın direkt Infinity Gauntlet. Altında mod power gem yazıyor işte. Deneyelim mesela. Power. Böyle mi? Yok, power. Gem. Hayır, çıkmıyor. Çok saçma. Bu power gemler falan yani loot bag'lerden falan çıkıyor. Yani benim loot bag'lerimden diğer türlü çıkmıyor. Arkadaşlar böyle bir sürü modum var gördüğünüz gibi. Baya baya fazla modum var. Yani güzel bir like gelirse işte onları da size göstereceğim. Baya. Daha yok yani. Hatta birkaç tane şey canavar kesim mesela. Zombi.
Ben şunları da... Ne oluyor be? Ne oluyor işte? Ben bayağı bir çıkarayım bunlardan. Şöyle çıkar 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 çıkar. Bunları ölsün. Loot bag'lerini alayım biraz. Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle biraz şey olacaktı. Hemen şimdi power yaparım. Power'ı geçtim. Heh. Tek tek patlatalım şunları, öldürelim. Hepsi suya girmiş. Heh, bakın loot bag'ler çıkmaya başladı. Şöyle. Sen niye ölmedin ben? Şöyle tek tek öldürelim bunları. Böyle arkadaşlar gemler falan çıkıyor yani, power gem falan. Onları da tek başlarına da kullanabiliyorsunuz ama bu hepsini kullanmanıza yarıyor. O tek tek gemler dediğim işte şey yarıyor. Ee, anladınız siz. Nerede bakayım şu loot bag falan çıktı. Ha, şurada bir tane var. Sonra nerede var? Bulamadım bir bundan. Bunda çıkmadı. Nerede var? Nerede? Nerede? Loot bag, loot bag, loot bag. Loot bag'ler nerede? Patlattı mı cidden? Ben şunları akıllısı çıktı. Tek tek öldüreyim o zaman. Sen de öl, sen de, sen de, sen de. Tamam. Şunları bir alayım. Loot bag'leri. Sana mı? Senden de çıktı. Senden çıkmadı. Ha şurada da var bir tane, gördüm. Ha bunu ben atmıştım herhalde. Bakayım, hayır. Hayır, bunu evet ben atmıştım. Hayır. Arkadaşlar çıkması lazım da ya, çıkaramadım ben. Yani bilmiyorum, burada arattığımız zaman da çıkmıyor ki. Yani direkt Infinity diye yazalım. Yok yani bir bu çıkıyor. Gemler çıkmıyor. Gem. Bir gem. Gem yok ya. Çıkmıyor. Bilmiyorum, sıkıldım. Hiç şey yapmayacağım. Denemeyeceğim artık. Evet arkadaşlar, mod bu kadardı. Beğendiyseniz işte like atın. Gizli yeraltı şeyi buldum suyu. Wow, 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 wow. Evet arkadaşlar, mod böyleydi işte. Beğendiyseniz like atın. Ee, evet. O zaman burada bitirelim videomuzu. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye. Ne oluyor?